Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Murat ve Atakan'la beraberiz. Jeep Renegade'in içindeyiz. Aracımız 2014 model. Teknik detayıyla başlayalım istersen.
Evet, araç 2014 model Renegade. 1.6 dizel multijet motoru, Fiat motoru. 120 beygir, 320 Nm torka sahip. Azami hızı 178 km yazıyor ama ben hiç top speed denemedim açıkçası. Ağırlığı da 1465 kilo olması lazım boş ağırlığı ama bunda cam tavan falan da var. Hani ne kadar değiştirir bilmiyorum ama
Top speed'i zaten aramıyorsundur herhalde Polo'dan sonra bu arabada.
böyle. Ya Polo evet 220 civarı, yani 220 ile fotoğrafım vardı. Geçmiştim falan ama hani bu arabada top speed arabası değil zaten bu. Hani konfor için aldım ben de. Polo'dan sonra gerçekten konforlu. Bir de Polo basıktı, coilover'lıydı. Bu yüksek.
Eski CV Films takipçileri seni hatırlayacaktır.
Evet, mutlaka hatırlarlar.
Polo incelemesinden. Motor seçenekleri başlarsak.
Motor şöyle, 1.4 benzinlisi var. Yine Fiat motoru, Alfa'larda falan olan. 1.6 dizel var benimki multijet.
Bu Giulietta'da bir de 500L'de var galiba aynı motor.
Evet, aynısı. Birebir aynı. Şeylerde de var. Lancia Delta'larda falan da var aynı motor. Bir de bunun Trailhawk en üst donanım modelinde 2.0 dizel var. Zaten Trailhawk'ı 1.6'da 1.4'te seçme şansı yok. O direkt 2.0 dizel 170 beygir olarak geliyor. Bir de o otomatik vites 4x4. Hani tapın tapı artık o yani.
En üst paketi alırsan anca sahip oluyorsun.
Aynen öyle. 218 bin lira falandı galiba yılbaşından sonraki fiyatı.
Daha da artmıştır artık. ÖTV zamıyla büyük ihtimalle.
Yani giderek artıyor zaten dolar euro arttıkça. Benim araba mesela ben Kasım ayının sonunda aldım. İlk önce bayiden sıfır fiyatını da aldım. Boş versiyonu yani Limited'ın deri koltuksuz ve cam tavansız hali 101 bin liraydı. Deri koltuklu cam tavanlı 113 bin liraya geliyordu. Yani 113 bin lira da deli para yani. Hani Jeep'e verilir mi verilmez mi? Hani yani Renegade hani Jeep'in en alt modeli.
Bence de.
Çok para. Yılbaşından sonra da 113'ten 128'e çıktı. Ben Allah'tan Kasım ayında aldım. İkinci el aldım. 2014 model aldım ama dolusunu almış oldum. Deri koltuk var işte, cam tavan, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma. Geri kalan özellikler zaten Limited'ın.
Kaç paket var bu arabada mesela? Ya da kendimle opsiyon donanma yapıyorsun.
Dediğim gibi bu paketlerde işte bir alt paket var. O Longitude mi? Öyle değişik bir ismi var. Telaffuzu da zor.
Türkçe bizim
<laughs> Aynen.
Güzel ama İngilizce.
Araba güzel ama İngilizce.
<laughs> İngilizce.
Onda Xenon far yok. Bunda var. İşte koltukları kumaş falan oluyor. Paketsiz zaten.
Far yapısı zaten ikonik Jeep.
Evet. Farlar çok güzel. Far ve panjur zaten. iki tane yuvarlak, ortası çizgili panjur. Direkt Jeep logosu.
Renkle zaten çok güzel bir uyum olmuş araba.
Evet ya, aslında turuncu ilk başta çok istediğim bir renk değildi. Hani Jeep olunca siyah olsun istiyordum. Hem az var hem de hani biraz daha geniş araba Polo'ya göre. Siyah da güzel durur, hani asil durur diye düşünüyordum ama sonra dolusunu bulunca turuncu buldum. Turuncu olsun, hem de araba Jeep'ler arasında da hani ufaklık, yani Jeep derken SUV'lar arasında hani ufaklık olarak geçiyor. Turuncu güzel neşeli bir renk. Sarısı falan artık gelmiyor sanırım. Bulunmuyor. O yüzden turuncuyu tercih ettim. Şu anda da gayet memnunum. Doğada bayağı güzel duruyormuş turuncu çimlerin üstünde falan bugün gördük.
Özellikle bugün güneşli havada çekme imkanı olduk.
Evet. İlk defa ben de araziye çıktım. Gayet güzeldi yani. Renk de güzel durdu. Memnunum şu an araçtan. Hiçbir sıkıntım yok. Kronik bir sıkıntısı falan da yok aracın. Gerçi Fiat servisinde çalışan bir arkadaşımız var. Sen de tanıyorsun. Kendisi şey diyor hani bir sürü yağ müşürü, ışıkları yanıyor ara sıra falan, bir sürü şikayet var diyor ama bugüne kadar ben 3 ay falan oldu işte arabayı alalı.
Büyük ihtimalle servis ücretleri de herhalde uygundur.
Hiçbir şey yaşamadım.
Çünkü ortak Fiat motoru, birçok parçası
Evet, servis ücretleri uygun. Bir de servis çok ilgili. Ben mesela şu güneşliklerden ses geliyor dedim. Hani bozuk yolda böyle bir tıkırtı var içinde. Bir tanesinden ses geliyordu sağdakinden. Adamlar ikisini de sağ sol ücretsiz değiştirdi. Sağ hoparlörden cızırtı geliyordu. Hoparlör patlamış dedi. Direkt siparişini verdi, değiştirdi.
müşteri memnuniyetini sayıyorlar.
Bir de hoparlörler de Bose'ymiş galiba. Hani Jeep Amerikan falan diye mi artık bilmiyorum ki. Güzel geliyormuş fabrikadan. Direkt onu da değiştirdiler. Servisten çok memnunum. Bugüne kadar servise şu kaputa kaplattığım dekal dışında hiç para ödemedim. O da aksesuar olduğu için tamamen keyfi.
Yakışmış ama o da.
Evet, ben arabayı ilk aldığımda aslında yıldızlar vardı kaputta ve kapılarda ama beyazdı yıldızlar. Bir beyaz bir siyah var. Aslında bu araba ilk çıktığında almak isteyenlere servis diyordu ki internet sitemize üye olun, yıldızları ücretsiz verelim.
Lansmana özel miydi o?
Aynen öyle. İlk 1-2 yıl böyle bir şey yaptılar. İşte bir siyah bir beyaz seçeneği vardı yıldızların. Herkes aldı işte kapılara, kaputa, çamurluklara yapıştırdı. Bu arabayı alan adam da 3 tane iki kapıya bir kaputa yapıştırmış. Ama ben hani siyah olsa sökmezdim açıkçası ama turuncu üzerinde beyaz benim hiç hoşuma gitmedi.
Biraz abez duruyor.
Evet. Biraz garipti. O yüzden şimdi hepsini söktüm. Dekal yaptım. Daha da biraz turuncu siyah üzerine yoğunlaşacağım. Daha bir sürü hani takılacak, yapılacak şey var yani.
Daha yeni aldın zaten arabayı.
Tabii daha 3 ay oldu olmadı işte ya.
Zaten en başta incelemeye çekmedik birazcık deneyim toplayasın diye.
Evet. Evet, aynen öyle.
Arabanın içine gelirsek değişik detaylar var. Jeep'in sakladığı.
Arabanın evet.
Bayağı var hatta.
Bayağı bu arabada detayla uğraşmışlar.
Söylemesen görmeyecektim ben.
Hani detay çok detay. Yani dikiz aynasının sağında solunda bile Jeep'in kendine özel o logosu var. İki tane yuvarlak far ortasında panjur çizgileri.
Burada şu yazı var.
Vitesin önünde var. Aynen teybin üstünde Since 1941 yazısı var işte. Bayağı uğraşmışlar.
Şirketin başlangıç yılı.
Ön camı, evet, ön camın köşesinde mesela şey var.
Ufak bir Jeep.
1941 model Jeep'in küçük böyle bir tasarım şeyi var.
Logosu gibi bir şey var. Bayağı uğraşılmış.
Burada bir harita var demiştin sen.
Evet, vitesin önündeki kauçuk koruma gibi bir şey var. Taban gibi. O şeyin tabanın üstünde izohips haritası var.
Hatta şuradan gösterebiliriz belki kameraya.
Yani coğrafya dersi iyi olanlar liseden hatırlar.
Çıkaramadan tabii.
Şuradan kaldırılıyor.
Aç çıktı kanka.
İzohips haritası var şeyin üstünde, kauçuğun üzerinde.
Şöyle.
O kadar detay yapmışlar. Mesela bagajı açıyorsun. Bagaj kapağının içinde de yine o iki far ve panjur detayı var. Çok fazla detay var arabada. Bayağı uğraşmışlar. Hani aynalar panjur rengi. Tavandaki yan çıtalar, o bant mı deniyor, ne deniyor onlar. Onlar da panjur rengi, gri.
Detaya özen gösterilmiş arabada.
Aynen, bayağı uğraşmışlar detayla.
Kadrandan bahsetmek gerekirse orada da böyle ince bir çamur lekesi var galiba, değil mi? 5 ile 6 bin.
Evet, kadran redline kısmında turuncu, bir de benim arabanın rengiyle de uyuyor. Normalde o her arabada turuncu, hani siyah da olsa beyaz da olsa. Böyle bir turuncu çamur sıçramış gibi bir şey var redline kısmında. Kadranda mesela şu an tüketimi görüyoruz. Böyle hani arabayı şerit takip asistan şeyi var.
Ve ekran gayet kaliteli yani.
Animasyonu.
Piksel piksel göze gelmiyor.
Evet, çok kaliteli bir ekran. Hani hatta teypten daha kaliteli. Teyp ekranı daha küçük yani. Mesela başka ne var? Lastik basınçlarını böyle görebiliyoruz.
GPS alabiliyor musun oraya?
Sağa sola gittikçe. Yok, hayır, GPS yok. Mesela radyatör sıvı sıcaklığını gösteriyor. Yağ ısısını gösteriyor.
Yağ ısısı.
Akü şarjını gösteriyor burada. Servise işte kaç gün kaç kilometre kaldı. Onun dışında hızı görebiliyorum.
Lastik basıncımız var bir de.
Lastik basıncı. Araç dururken ayarlara girebiliyor oradan. Çalan müziği gösterebiliyor. İşte radyodaysa radyo, teyp işte değişiyor.
Gayet fonksiyonel yani.
Valla ben çok memnunum. Çok fonksiyonel. Çok kullanışlı. Arabanın her şeyi basit. Hani Amerikan idolünden geldiği için basit. Hani
Şanzımanından gelirsek memnun musun?
şanzımandan memnunum. Güzel altı ileri. Geçişleri rahat, biraz kemikli. Bir Volkswagen havası var. Güzel, memnunum. Fiat şanzımanı herhalde.
Sen Polo da manueldi.
Polo da manuelde, evet. Rahat ama yani hani bir sıkıntısı yok. Otomatiği aramıyorum. Yani otomatik olsun ister miydim? 1.6'da istemezdim açıkçası. Hani
Aralıklar nasıl vitesi mesela 120'ye giderken vites ne kadar kalıyor? Kaçta kalıyor?
yani 120 ile 3. viteste falan gidebiliyorsun tabii ama hani 3500-4000 devirlerde. Vites aralıkları uzun bana kalırsa. 6. vites tamamen ekonomi zaten. Hani 5'te top speed yaparsa yapar. Hiç denemedim ama.
Radyodan bahsetmek gerekirse orta konsoldan sonra bayağı ufak kalıyor.
Evet, radyo ekranı biraz ufak kalıyor. Bir de şey, hani aslında renkli ekran ama mesela arkadaki tema hani wallpaper'ı renkli gibi ama yazıları siyah beyaz. Buradaki gibi bayağı böyle bol renkli bir ekran değil.
Normalde tam tersi olur.
Aynen öyle. Daha çok hani sürücüye yönelmişler burada. Onu biraz daha basit tutmuşlar. Oradan biraz kısmışlar. Burada baktığımız zaman ne var? Radyo tuşu var, işte medya var.
Medya.
USB AUX falan standart zaten.
CD var mı arabada yoksa?
CD çalar yok. CD tape'te de yok. Bazen torpidoya koyarlar, o da yok.
O da yok.
Hiç CD çalar yok yani. Telefon var, Bluetooth zaten var. Bu da limited olduğu için Bluetooth var.
Eşleşmesi basit mi yoksa
Eşleşmesi çok basit. Ben zaten telefonumda hiç Bluetooth'u kapatmam. Bugün şarjım bitiyor diye kapattım. O yüzden şu an bağlı değil. Enteresan bir şey. Teyp'te on-off tuşu var. Teybi karanlıkta dinlemeye devam edebiliyorsun. Hani gözünü almasın, ışık yapmasın falan diye.
parlamasın diye.
Parlaklık ayarları var ama gene de böyle komple kapatabiliyorsun. Şu an mesela çalıyor aslında arkada ama sesi mute konumunda. Burada kompas var. Yolunu gösterebiliyor böyle.
Güzel bir ayrıntı olmuş.
Pusula, ya pusula evet çok, hani o da bir detay. Hani şu tutamaç nasıl bir detaysa o da Jeep'e özgü bir detay. İşte buradan mordan da ayarlara giriyor.
Navigasyon var mı bunda yoksa?
Bunda navigasyon yok. O 2.0'larda Trailhawk'ta var. Şeyler güzel. Bu ses açma, kapama, işte kanal değiştirme şeyleri. Bu tuşu döndürdüğüm zaman hani Volkswagen'lerdeki gibi şey olmuyor.
Eski nostalji şey.
Ayarı bozulmuyor. Volkswagen'de nasıldı? Şöyle tuş var yukarı doğru, işte power tuşu. Döndürünce o tuş yan kalırdı. O da hepimizin gıcık olduğu bir şey. Yan durmasın, hep dik dursun olayı. Bunda öyle bir şey yok.
Burada o yok.
Onun dışında dijital klima tabii. Onlar da çevirmeli.
Koltuk ısıtmamız var galiba.
Koltuk ısıtma var. Ön iki koltukta ısıtma. Direksiyon ısıtma var. İşin güzel tarafı sabahları çok çok iyi oluyor.
Özellikle kış aylarında.
Aynen öyle. Şerit takip asistanı var. Şeritten çıktığın zaman önce bir ufaktan titriyor. Sen arabayı yola sokmazsan kendi direksiyonu otomatik yola sokuyor.
Sert müdahale yapıyor mu yoksa çok ince mi?
Şöyle çok ince değil. Bir kere ben komple bıraktım direksiyonu. Ne olacak acaba diye. Önce araba sağa kaydı. Topladı. Topladıktan sonra sola kaydı. Gene topladı. Sonra tekrar sağa kaydı. Tekrar topladı. Yani bırak araba gidiyor. Sadece gaza basıyorsun ama 3 kere topladıktan sonra ikaz sesi geliyor ve direksiyonu tutun yazıyor ekranda.
Artık yeter artık.
Aynen 3 kere topladım yeter artık, biraz da sen kullan diyor yani. Onun dışında güzel, mesela kol dayaması geniş. Ben bu alandan çok memnunum. Hani teypten de memnunum. Biraz daha küçük olmasına rağmen ekranın. Torpidodan memnunum. Hani geniş içi, kapı içleri güzel. 1 litrelik su şişeleri falan rahat sığıyor.
Tam Amerikan tarzı olmuş ya. Onların
Aynen öyle. Arkada mesela şu kol dayamanın arkasında, yani arka yolculara dönük kısımda 230 volt priz var. 230 volt da aslında o da Amerikan.
yine büyük düşünmüşler.
Oradan da evet, oradan da adam koymuş, hani 3 prizli girişi var.
Amerikan priz var aynen.
Aynen. Onun da adaptörüyle falan hani 220'ye çevirmek zaten çok kolay. Bagajda çakmak girişi var. Gayet güzel yani, hani çok kullanışlı.
4 çeker olsa tadından yenmezmiş ama hani 1.6'da 4 çeker nasıl olur bilemiyorum.
Daha da güçsüz olacaktı büyük ihtimalle.
Belki de hantal kalabilirdi, evet.
Ağırlık artacaktı.
Ama 120 beygir bu 1465 kilo arabayı rahat kaldırıyor. Şu tavanda hani 35-40 kilo olsa var mıdır yok mudur bilmiyorum ama 1500 kilo desek 1,5 ton arabayı 120 beygir güzel kaldırıyor. Hani 1.6 motor.
Isıtma konusunda yalıtımda nasıl cam tavan? Çoğu araba çünkü zor ısınıyor cam tavan olunca.
Ben hiç zor ısınma yaşamadım biliyor musun? Sabahları mesela soğuk biniyorum. Önce koltuk ısıtmayı sonra direksiyon ısıtmayı açıyorum. Kaloriferi açtığım zaman gayet güzel ısınıyor. Benim bu arabada tek eksi gördüğüm, yalıtım deyince aklıma geldi. 140-150'den sonra ufak bir rüzgar uğultusu gelmeye başlıyor. Hatta şu sol ön kelebek kısmından böyle ıslık gibi ses gelmeye başlıyor 150'den sonra.
Ama bu ayna boyutuna bakarsak herhalde normal ya bunlar.
Aynadan mı yoksa kelebeğin oradan bir yerden fitilden hava mı giriyor? O konuda emin değilim. Servisle konuşacağım başka böyle bir şikayet var mı diye. <laughs> Yani belki fitilleri de komple değiştirirler. 3 sene garantisi var. Daha bir sene daha var. Servis çok iyi çünkü o konuda. O yüzden her şeyinden memnunum. Farları mükemmel aydınlatıyor bence. Bizenon zaten.
Artı far ihtiyacı duymuyorsun yani ortaya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Gündüz farları çok güzel. Gündüz farları sarı ampuldü. Beyaz LED'e çevirdim. Araba tek yaptığım şey o. Hani kapı kaplamasından hariç. Çok güzel duruyor. Mesela beyaz led ben yolda hiçbir arabada görmedim. Renegade'lere dikkat edin yolda. Sarı sarı yanıyor mesela. Bizenon çok güzel.
İzmir'de zaten pek yok herhalde bu arabadan değil mi hani?
Beyaz yanıyor. Altında sarı.
Yani ben özellikle Bostan'da çok görmedim.
Evet. Ya mesela ben satış adetlerine bakmıştım 2015'te falan.
Sen gördün mü Atakan?
Yok kanka, ben de hiç görmedim ya.
2015 satış adetlerine baktım. Seat Leon'un mesela onda biri falan satılmış. Yani hani az var ama neden tercih edilmiyor bilmiyorum. İnsanlar belki bilmiyor. Hani odur, aklıma başka bir şey gelmiyor.
Ama az olması da güzel bir şey ya. Değerli oluyor bence.
Bence de öyle. Yani her köşe başında görmemek güzel bir şey.
Aynen öyle.
Şu kilit, kapı kilidi detayı da güzel. Mesela dışarıdan görünüyor mu bilmiyorum ama mesela burada kilitleme açlama tuşu var. Açma tuşu var.
Yukarıda da iyi var yine değil mi?
Buradan kilitlediğim zaman mesela buradan da kilitleniyor. Açtığım zaman bunlar da açılıyor.
Güzel detay.
İstersen buradan da kilitleyebiliyorum. Bütün kapılar kilitleniyor. Hepsi böyle.
Aynen, burası da oynuyor. Arkası da.
Aynen, hepsi hareket ediyor. Her yerden kilitlenebiliyor.
Şunlar da güzel detay mesela.
Mesela Alman arabalarından farklı olarak sağ taraftaki yolcu için de kilitleme ve açma tuşu var.
Aynen.
Bütün arabanın kilidini aynen açıp kapatabiliyor.
Genelde olmuyor. Her şey sende oluyor Alman arabalarında.
Hani yanındaki inmesin diye kapıyı kilitleyemezsin yani. O da açabiliyor orada. Enteresan detayları var arabanın. Yakıt konusu biraz şeyden farklı.
Yakıt konusu üzüyor mu yoksa?
Ya beni üzmüyor açıkçası da. Ben hani alırken ağır araba hani biraz yakar, 7-8 yakar falan diyordum.
Farkındaydın zaten.
6,5 ile 7,5 arası geziyor kullanıma göre. Ama fabrika verisine bakarsan şehir içi 5,5, şehir dışı 4 diyor. Hani evet, buna sakın inanıp kimse almasın.
O biraz yalanlanıyor yani.
Şehir içi 5,5 diye bir şey yok. Ben hani çok kasa kasa 6,5'a düşürdüm. Ben mi yanlış kullanıyorum? Benim arabada mı bir şey var?
Sen bir de her gün gündelik kullanıyorsun. Bu arada Mavişehir'e gidiyorsun.
Evet, ben Bornova'da oturuyorum. Mavişehir'de çalışıyorum. Yani onun haricinde de okula gidiyorum bir de Yaşar'a. O
Yaklaşık her gün herhalde bir 45-50 var herhalde, değil mi kilometre?
100. Rahat 100. Rahat 100. Yani full depo bende 10 günü geçmiyor. Ayda 3 defa falan fullüyorum.
Deposu ne kadar bunun? 60 mı yoksa?
Bunun deposu yok yok. Küçük.
Daha da ufak.
48 litre mi 46 litre mi öyle bir şey olması lazım. Uygun doluyor. 195 lira, 185, hani için ne kadar bitirdiğine bağlı. Işık yandıktan sonra.
Gel şu an en son dizel 4.70.
Evet ya, çok zamlandı.
4.70 oldu.
Ama gene de hani 1-2 TSI da az yakıyordu Polo. Ama şu arabaya binince bu konfor için veriliyor para.
Hatta çoğu insan inanmadı az yaktığına.
Evet, kimse inanmadı.
Polo'ya inanmamıştı çoğu insan.
Ben o videoda da sana o fotoğrafı koy demiştim 3.7 litre olanı ama koymamışsın.
Aynen.
O yüzden kimse inanmadı o arabanın az yaktığını ama hani sattığım kişi de Bornova'da oturuyor. Gayet memnun. Sattıktan sonra da hep konuştuk. İşte şunu nasıl yapayım, bunu nasıl yapayım falan diye bir şeyler de sordu bana. İşte araba alçak geldi, onun oturduğu yerler çok kasisliymiş, biraz yükseltti falan.
Yayları değiştirdi.
Ama yakıttan memnun da adam, hiçbir şey söylemedi mesela.
Kronik sorunu var mı arabanın bildiğin? Alırken belki baktığın.
Kronik sorunu ben hiç duymadım. İşte o fiyat servisinde çalışan arkadaşımızın söylediği.
Yağ sorunu var demişti değil mi?
Sadece yağ sorunu da yağ öyle mi dedi tam hatırlamıyorum. Bir yağ müşürü mü dedi, bir şey sıcaklık müşürü mü dedi. Işık arıza ışığı yakıyor. İşte ekranda bir şey zamansız yere durduk yere ışıklar yanıp sönüyor falan dedi ama 3 aydır hiçbir şey yaşamadım.
Onun dışında
Hiçbir şey görmedim. Hani kullananlardan da duymadım.
tertemiz. Sürüş dinamiklerinden bahsetmek gerekirse. Nasıl araba?
Ya araba çok konforlu geldi bana. Ya belki basık araçtan sonra öyle gelmiştir ama hani yüksek araba şehir içinde gerçekten çok konforlu. Hani çukurlarda, kasislerde pek bir şey hissetmiyorsun. Hızda hani gidiyor mu gitmiyor mu belli değil. Kadrana bakıyorum 150 ile gidiyor ama hani bir de ağır olduğu için herhalde böyle hani gemi gibi araba derler ya, hakikaten gemi gibi.
Yayları çok sert değil.
Yayları çok sert değil, bana çok konforlu geldi. Zaten test sürüşüne de çıkmıştım bayide.
Yatma da yapmıyor yani yumuşak olmasına rağmen.
Evet, bir de işin enteresan kısmı yol tutuşu bana göre muazzam ya. Yani o basık Polo kadar diyeyim, hani belki onun döndüğü virajlara o kadar iyi dönemez ama hani çok fazla bir yaylanma yok ama konforlu. Hani ne olur ama amortisör yumuşak olur, konforlu olur, araba çok yaylanır.
Böyle gemi gibi yatarsın.
Aynen eski E-kasa Mercedesler gibi. Ama onun da yol tutuşu muazzam mesela. O da bir arkadaşımız da var. Sen de biliyorsun. Ama hem yumuşak hem çok güzel yol tutuyor. Ben açıkçası aşırı memnunum yol tutuşundan. Bugün arazide de gördük. O serseri çocuk olayını bugün de yaşadık.
Lastiğini boşa çıkarttık hatta.
Evet, biraz askıda kaldık. Biraz yanlamaya çalıştık. Elektronik el freni var. El freni de çekilmiyor.
Ama
Manuel olsa aslında daha keyifli olurmuş.
manuel olsa evet keyifli olurmuş ama bu arabada biraz teknolojiye yüklenmişler. Hani park asistanı, işte şerit takip asistanı.
Büyük ihtimalle şey için olmuş bence, bunu da yapabiliyoruz demek için.
Aynen öyle. Amortisörleri de bunun bir değişik bağımsız McFarmon amortisör mü? Öyle bir adamın ismi var.
Yine İngilizce.
Evet, İngilizce. <laughs> Gavur adamın ismi var ve onun ismi geçiyor amortisör tasarımında. Hani bağımsız ön arka amortisör deyip bitmiyor yani olay. Değişik bir sistem var herhalde. Tam ben de ayrıntılı teknik şeyini bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Yakıt konuştuk. Teknik veri, sürüş özellikleri, konfor, donanım, kronik sorun, fiyatını, hızını, her şeyini söyledik.
Kronik sorun. Fiyatının hakkında bile konuştuk yani.
Hmm.
Bitti, gidiyoruz o zaman.
<laughs> Hadi çıkalım.
Ve iniyor. <laughs>
<laughs>